Avusturya, Erdel ve İsveç'in birbiriyle yaptığı savaşlarda bu üç kafir devleti de İstanbul'a elçiler gönderdi ve Devlet-i Aliye'den bu savaşta kendilerine yardımcı olmalarını istediler. Bu süreçlerde Kırım tarafında da bir takım hareketlenmeler meydana geldi. Kırım tarafında Kalmak adında bir aşiret belirdi. Ee, bu topluluk Kırım bölgesine bir saldırıda bulundu. Sayılarının yaklaşık yüz bin civarında olduğu söyleniyor. Ee, bu topluluk savaş aracı olarak ok ve kılıç kullanıyordu. Ayrıca askerlerinin önemli bir kısmının üzerinde zırh bulunduğu rivayet edilir. Erkeklerinin olduğu gibi kadınlarının da savaş ehli olduğu rivayet ediliyor. Kadınlar da erkekler gibi savaşıyor. İşte böyle bir topluluk Kırım'a saldırmak amacıyla Çerkez bölgesine doğru ilerlemeye başladı. Çerkez gazileri bu sapık topluluğu durdurmak amacıyla yol güzergahını ve arazi koşullarını inceden inceye değerlendirdiler. Bu değerlendirme sonucunda düşman ordusunun geçiş güzergahını tespit etmeyi başardılar. Ee, düşmanlar dar bir yoldan geçmek zorundaydı. Ee, bu dar yollar, yani derbentler stratejik bir önem taşır. Böyle yerlerde küçük bir askeri birlik koca bir orduyu arazi avantajı vesilesiyle rahatlıkla durdurabilir. Çerkez bölgesinin beyleri bu derbende, yani düşman ordusunun geçmek zorunda olduğu o dar geçide yaklaşık on bin tüfekçi asker yığdılar. Düşman ordusu geldiğinde o geçidi aşmak için şiddetli saldırılar yaptı. Geçidi kapatan gaziler ise e, geçmeye çalışan düşman askerlerini kurşun yağmuruna tuttular. Düşmanlar da ok atışı yaparak karşılık verdi. Böylece sabahtan ikindiye kadar birbirleriyle çatıştılar. Mücahitler arazi avantajı vesilesiyle kendilerinden on kat daha kalabalık olan düşman ordusuna karşı önemli başarılar elde etti. Allah'ın tevfikiyle düşmanı durdurmayı başardılar. Bu çarpışmalarda e, düşman ordusunun yaptığı şiddetli saldırılar sebebiyle Kırım komutanlarından bazıları şehit oldu. Lakin e, Hak Teâlâ'nın yardımıyla düşman ordusunu tamamıyla bozguna uğrattılar.
Bu savaşın kazanılmasına vesile olan şey, gazilerin bulunduğu arazinin büyük bir savunma avantajına sahip olması. Bu vesileyle düşman ordusunu durdurmayı ve bozguna uğratmayı başardılar. Doğrusunu Allah bilir.